Master T V'den herkese merhaba. Yeni bir Mobile Legends videosu, Granger Orman oynayacağım.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Normalde bana X kalmıştı ama X oynamak istemedim.
Minyonlar doldu.
Yer değiştirmek isteyen var mı diye sordum.
Son ağıtlarını çalma zamanı.
Ormancı benden yer değişti. Yine oynayan o solaya geçti. Ben orman oynayacağım.
Şu işi çabucak halledelim. Uzun parçalar canımı sıkıyor.
Şöyle hızlıca. Hızlıca bir red'i keselim.
Uyumsuz bir akor.
Saldır!
Hızlıca red'i keselim, sonra yengeci alalım.
Ben asla ıskalamam.
<laughs> Bende kaldı. Alt taraf dikkat.
Geri çekil. Geri çekil. Tamam.
Sanatıma şahit ol.
Adamda Jujutsu Kaisen kostüm var ya. Aslında tam Granger'lık kostümü. Keşke Granger'ın olsa.
Hedef görünürde.
Keşke benim de olsa.
Çalıya dikkat. Geri çekil.
Hayır, hayır.
Kan.
Of ya.
Anlaşıldı.
Abi çok uzun menzili de ya bunun şeyinin. Kesti galiba. Kesemedi. Harit sen de öldün.
Sanatımı bölmeleri son hataları olacak.
Ölmedi, iyi bari. Şu alt koridora gidebilirsen belki oradan bir kill çıkarız.
Saldır!
Sen ne yapıyorsun burada?
Kıyamet senfonisi.
Kaçtı.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır! Düşman katledildi.
Güzel.
Hedef görünürde.
Güzel. Bizim Dayla'nın kasılması önemli. Dyrroth'tan yana sıkıntı yok. Geliyorum.
Sanatıma şahit ol.
Geleceğim. Şunu kesip geleceğim. Dyrroth'tan yana bir sıkıntı yok. Çünkü Dyrroth oyun sonunda yine düşürürüz her türlü. Bizim problemimiz Eudora.
Ses tellerin kemanımın telleri olacak.
Eudora bize problem yaratabilir. Ciddi anlamda.
Uyumsuz bir akor.
Saldır!
Turtle var ama
Görüş alanından çıksam bile mermilerim seni bulur.
kesti bile. Çok da problem değil şu aşamada.
Bağladı. Düşman katledildi.
Bizim Yin de öldü.
Ben asla ıskalamam.
Şu üst koridora gideceğim. Hayır, Dyrroth buradaymış. Dyrroth ne yapıyorsun sen burada?
Bu kutunun içinde ne olduğunu görmek ister misin? Kıyamet senfonisi.
Hayır, ne oldu? Atamadın.
Ses telleri yakında ölüm telleri olacak.
Atamadın Dyrroth. Dyrroth, ha? Atamadın.
Kıyamet senfonisi.
Ha? Ve seni kestim.
Katlettin.
Atamadın ve öldün.
İniltilerinle müziğimi bölme.
Skill'lerini yanlış atarsan ölürsün. Bunun cezası budur.
Bu kutunun içinde ne olduğunu görmek ister misin?
Düşman kana doymuyor.
Ya Yin ne yapıyorsun? Allah'ım ölme artık şuna.
Saldır!
Kıyamet senfonisi.
Hı. Bu Javier şey oynuyor lan. Destek oynuyor ya. İlk defa gördüm.
Kıyamet senfonisi.
Bence sırf kostümü var diye almış da olabilir. Onu güzel oturtturduk. Hayır ya, of. Eudora geldi.
Sanatım bitemez.
Geri çekil.
Bu müzik durmayacak.
Güzel ulti attı. Kill çıkardılar.
İntikamım da öyle.
Arit, Arit aman diyeyim. Ölme. Dyrroth'u da çok kastırmayalım da yani.
Hedef görünürde.
Sonra çekilmez bir hal alıyor. Çünkü.
Uyumsuz bir akor. Bak bu tonu sevdim.
Dyrroth ne yapıyorsun orada?
Her birine müzikal bir ölüm yaşatacağım.
Hı.
Sanatıma şahit ol.
Kendini aştı.
Hı hı. Dikkat et.
Staccato. Kıyamet senfonisi.
Saldır!
Layla'nın da gelmesi lazım işte buraya, anladın mı? Biz ikimiz olmaz. Bak seni böyle keserler. Dikkat et.
Hedef görünürde.
Güzel.
Saldırı altında katletti.
Şu Benedetta'yı düşürmemiz lazım artık. Yani çok can sıkmaya başladı.
Hı. Onlar için kusursuz bir ölüm sanatı yazacağım.
Lan lan. Hı?
Buraya kadar.
Öldü.
Ağdının tadını çıkar.
<laughs> Yapacak hiçbir şey yoktu. O şeyi bekledi orada. Benim, benim kill şeyimin dolup kuleye ölmek istedi muhtemelen. Ama başaramadı, onu öldürdüm.
Görüş alanımdan çıksam bile mermilerim seni bulur.
İyi, Benedetta'yı öldürmemiz güzel.
Kıyamet senfonisi.
Çünkü oyu stun yedik. Oyu bir de ulti yediler. Aa, geldi.
Kıyamet senfonisi.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Güzel. Güzel.
Takımın bir kule Buraya kadar.
Hmm, güzel. Dyrroth'u çıkardık ama yani biz de iki tane kill verdik o sırada.
En az sanatım kadar mükemmel.
Şimdi gök kıranı tamamladık.
Saldır!
Allah'ın cezaları.
Ses tellerim kemanımın telleri.
Lan Leslie ulti atarsa ölürüm. Ama Allah'tan ultisi yokmuş.
Şu işi çabucak halledelim. Uzun parçalar canımı sıkıyor.
Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Takım altında.
Arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Takım.
Bizim yengen ölmüş. Of of. Nereye gideceğimi şaşırdım ya.
Kuleniz yıkıldı.
Sadece kendim için savaşırım. Başkası için değil.
Turtle var ama Dyrroth ona girmişse çoktan kesecek. Ben gidene kadar.
Ben asla kıyamet senfonisi.
Of, kaçabilirdim ya.
Katledildi.
Ondan da sıyrılsaydım kaçacaktım. Beni çok seri kesti.
Saldır!
Çok kastı o ya. Abi adam altı kalmış.
Düşman katledildi. Düşman kaplumbağayı katletti.
Layla kaç oradan. Onun ultisi varsa seni keser.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Çıkın oradan. Aa, Benedetta öldü.
Sanatımı bölmeleri son hataları olur.
Çok güzel. Çok güzel ulti. Çok güzel ulti. Çok iyisin be.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Bravo.
Harika oyun.
Bravo. Minotaur. Abi Minotaur oynayan Minotaur.
Ses tellerim kemanımın telleri olur.
Minotaur nereden çıktı? Minotaur. Tik. Grok.
Harika oyun.
Belerick. Bunları oynayanlar adam olur. Adam gibi adamdır. Bu adamların her türlü şey yapılır.
Görüş alanından çıksam bile
Takım arkadaşın katledildi.
Bu adamların kavgaya bile gidersin.
Düşman ikide iki attı.
bulur.
Düşman üçte üç attı.
Çok güzel. Benedetta. Ama Benedetta oynayanlar hain olurlar. Ha. Böyle haince keserler insanlar. <laughs> üçte üç attı adam ya.
Görünürde.
Ahlaksız.
<laughs> Yine adamı nasıl kastırdı tekliyor dön.
Bu kutunun içinde ne olduğunu
Hayır, ölmek istemiyorum.
Takımın yıkıldı.
Öf ya, of, hain bir pusuya
Katledildin.
Sanatım bitemez.
düştüm.
Geri çekil. Düşman seri katile bağladı.
Yengen öldü. Aslında ben ya biraz daha toparlarsam yok edeceğim. Benedetta'yı da yok ederim.
Bu müzik durmayacak.
Sadece birazcıkın e, gök kıran siteğine ihtiyacım var.
İntikamım da öyle.
Kuleniz saldırı altında.
Geri çekil. Ve şu zırh delmeye çıkmam lazım.
Kuleniz yıkıldı.
Çünkü bu Benedetta zırh kasacak birazdan.
Düşman katledildi.
Staccato. Uyumsuz bir akor.
Kuleniz saldırı altında. Takımın bir kule yıktı.
Oradan geri çekilin artık.
Geri çekil.
Lord kesme ihtimalleri var mı?
Geri çekil.
Bir, yoklar mısın?
Sanatıma şahit ol.
Bence kesmezler de.
Bak bu tonu sevdim işte.
Kim ölecek orada?
Hedef görünürde.
Düşman kana doymuyor.
Oho, Benedetta beni keser. Ondan uzak durmalıyım.
Düşman katledildi.
Bence bizim yengen ölecek.
Buraya kadar.
Ha! Aferin. Bu ne lan? Yin niye bu kadar büyük? Kocaman oldu. Güzeldi. Allah Allah, ilk defa böyle bir şey gördüm.
Kıyamet senfonisi.
Onun ultisi menzili ne kadar uzun ya.
Düşman kendini aştı. Bir kuleyi yıktın.
Şu işi çabucak halledelim. Uzun parçalar canımı sıkıyor.
Şu an stack de üç yüze dayandı. Şu an iyiyiz.
Sadece kendim için savaşırım. Başkası için değil.
Buraya kadar.
Hayır ya, ölmek istemiyorum.
Takım arkadaşın katledildi. Katledildi.
Of, Benedetta'yı durduramıyorum.
Düşman katledildi.
Yin yine kocaman oldu. Aha, aha. Aha. İyi, aferin, Leslie'yi de kesti.
Seri katil buraya kadar.
En azından kendi ölecekti zaten. Mahmut da ah. Güzel, o da kaçtı. Bizim Layla ne durumda? Benden o Layla'yı kasmış.
Layla ayakkabısız oynuyor. Sıçrama almış, sıçra almış.
Sanatımı bölmeleri son hataları olacak.
Bizim Layla aslında kasılmış.
Staccato!
Kuleniz saldırı altında. Geri çekil.
Sanatıma şahit ol.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben asla ıskalamam.
Hay Allah kahretmesin seni ya. Gerçekten çok can sıkıcısın.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Oh be, öldü. Nefesimi tutmuştum ya.
İniltilerinle müziğimi bölme.
Yani ölmeyecek zannettim.
Takımın bir kule yıktı.
Lan Leslie'yi götürüyor oradan.
En az sanatım kadar.
Hayır. Hayır ya, of ya.
Staccato!
Kes o Benedetta'yı.
Düşman katledildi.
Aferin.
Takım arkadaşın katledildi.
Uyum kıyamet.
Bir düşmanı katlettin.
Oh be, öldü.
Mükemmel mermim için mükemmel bir israfsın.
Ulan ölmek istemiyorum çünkü Gökkıran sistemimin düşmesi istemiyorum. Şöyle bir otuz kırk K.
Takımın bir kule yıktı.
Ay.
Ses tellerin kemanımın telleri olacak.
Oh. Öldüm sandım.
Saldır!
Enstrümanımı akort etmem.
Gökkıran sisteme gitmesini istemiyorum. Lütfen Gökkıran sistemim gitmesin. Layla ne yapıyorsun Allah için? Lord zamanı değil ya. Lord zamanı değil değil değil. Çaldıracaksın. Oh, çaldırmadı.
Takımın lordu katletti.
Şimdi orada güzel bir fight. Yiyin. Maviyi bırak. Maviyi boş ver. Gel şuraya.
Her birine müzikal bir ölüm yaşatacağım.
Ben de almadım. Bizim Layla güzel kasılmış uzaktan uzaktan. Hayır. Hayır ya. Of, çok kötü oldu.
Katledildin.
Sanatım bitemez.
Güzel ulti at. Layla güzel ulti at. Atamadı güzel bir ulti.
Takımın bir kule yıktı.
Ya da değmiş galiba ultisi bir an.
Düşman katledildi.
<laughs> Minyon.
İkide iki.
Minyon öldü. Yasayım bari.
Takım arkadaşın katledildi.
Layla at. Ah, Layla öldü.
Takım arkadaşın katledildi.
Bari de şuradaki kuleler gitsin bari. O da öldü.
Düşman katledildi.
E, Benedetta geldi şimdi herkesi kesecek.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Bu müzik durmayacak. İntikamım da öyle.
Sadece kendim için savaşırım. Başkası için değil. Staccato!
Ne oluyor orada?
Şu işi çabucak halledelim. Uzun parçalar canımı sıkıyor.
Hiç beni tutturamadım, şuraya bak. Bu da beceriksizim ya.
Bu kutunun içinde ne olduğunu görmek ister misin? Staccato! Staccato!
Geçen oynadığım oyun çok uzun.
Ben asla hıyanet
Ne oldu lan? Her yere attım skill'leri valla. Sırf Benedetta için.
Düşman seri katile kadar.
Benedetta öl artık. Hayır. Bana ulti atıyor. Bana ulti atıyor.
Saldır!
Oh. Oh.
Geri katledildi.
Teşekkürler.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir canla kurtuldum.
Ve yine başa dönüyoruz.
Valla böyle giderse Gökkıran'ı satacağım. Yapacak bir şey yok. Karşıda zırh kasan var mı? Karşıda hiç zırh kasan yok. Ben şunu satıyorum ya. Ben Benedetta'nın zırh kasacağını tahmin ederek aldım.
Bak kutunu sevdim işte. Ölmek nasıl bir şey merak ediyorsan keman kutuma dokunman yeterli.
Takım arkadaşın katledildi.
Midas alayım ben en iyisi. En azından Eudora'nın ultisinden belki bir tık korur.
Bir düşmanı katlettin.
Güzel. Güzel, onu indirdik.
Staccato! Bu kutunun Crescendo!
Beni bekle. Bir düşmanı katlettin.
Ya. Ya öyle her zaman yenemezsin.
İniltilerinle müziğimi bölme.
Öyle her zaman. Ne oldu lan bu? Bir şey geldi bana. Şu Lord'u bir alalım artık.
Düşman katledildi.
Aferin Yin. Aferin. Aferin oğlum.
Takımın lordu katletti.
Hmm.
Çaresiz iniltilerin sinir bozucu.
Oha. Ciddi misin sen?
Hedef görünürde.
Ciddi olamazsın ya. Bir vuruş attın sadece ya. Bu ahlaksızlık.
En az sanatım kadar mükemmel.
Layla ölme. Layla ölme.
Arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Allah'ım Layla ölme dedim, ben öldüm.
Düşman katledildi.
Layla ölme dedim ama ben öldüm. Kendim öldüm. Şurada oyunu bitirme ihtimalimiz vardı. Ben ölmeseydim bitirdik. Aferin Harit. Güzel oynadın. Bravo Harit. Çok güzel oynadın.
Takım arkadaşın katledildi.
Harit güzel oynadın ve bitti. Ah. Güzel. Vallahi oyunun M V P'si şey Minotaur. Harbiden çok güzel tanklık yaptı. Çok güzel oynadı. Efsane iki. ikinci yıldız oldum. Aynen, yakında iki yıldız verme de olacak. Ama çok kötü verdi bana. Ben zaten kötü oynadım bu oyunda. Minotaur bizim M V P yani. Hak etti M V P'liği. Onu ekleyeyim bir de şey de yapayım. Enteresan bir de bir build kasmış ve gayet geçerli ve güzel. Bizim Dyrroth on üç kere ölmüş. Neyse. Bu kadar yeterli. Zaten yorulmuştum. yirmi dakika olmuş oyun. Evet, oynamak isterseniz açıklama I D bıraktım. Yorumlara da yazın. Beraber oynayalım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.